Türkiye'nin en lüks kuaförlerinden birindeyiz. Bugün burada var ya, envai çeşit bakım yaptıracağız. Parayı basacağız, dökeceğiz buraya ya. Bir yıllık kazancımızı bırakıp gideceğiz.
Elinden kaynak makinesini düşürdü yok ki, nereden bilsin birader? Boş ya reis. Demek ki olmuyor.
Aa, bunu yenen hesap ödesin.
Yok. Bana ne oğlum?
Öyle bir değişim yaşayacağız ki kimse tanıyamayacak bizi ya.
Çok heyecanlıyım.
Aynı zamanda Ahmet'e protez saç da yapılacak. Şimdiden tahminleri yazın. Buranın çıkışında Sefa daha yakışıklı olur diyenler yoruma bir yazsın. Ahmet daha yakışıklı olur diyenler yoruma iki yazsınlar.
Lütfen iki yaz.
Ve o artık kel değil. Bugün herkese bakım sınırsız. Ben de gereken her şeyi yaptıracağım. Yukarıda dehşet bakımlar, dehşet odalar var. Çıkacağız biraz. on seksen ben de Evet, Berat abi şimdi bilmiyorum.
Bana Berat destek
Maraton başlıyor ya. Şimdi yukarı çıkıyor, aşağı indiğinde kel olmayacak. Saçlı olacak. Bende de öyle bir imaj olacak ki Berat abi bana dedi ki seni kimse tanıyamayacak dedi. Ona güveniyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Merhabalar.
İşimi siz mi yapıyorsunuz bize?
Evet, e, size cilt bakımı yapacağız. Aynı zamanda lazer ve manikür, pedikürünüzü yapacağız.
Exclusive room diyor. Ne demek oluyor? Başımıza ne gelecek? Bakacağız. Bu ne? Cilt bakım burası. Şimdi önce Berat abinin özel mekanına geçiyoruz. Özel üst katta traş ediyor bizi. Daha pahalıymış bura aşağıdan. Kendisi aşağıda traş yapmıyormuş.
Yani aynen.
Özel müşterilerini buraya alıyormuş. Paranın önemi yok ya.
Aynen. Canım amcam.
Am amcası olarak bugün gereken yapılacak. Selam kral.
Hoş geldiniz. Bugün büyük bir değişim sizleri bekliyor.
Hoş bulduk.
Eminim ki sizi tanıyamayacak.
İnşallah. Hani traş şeklim, saçımı kaldırmam, hiçbir şey yapmam. Ahmet de zaten e, kaldıramaz.
Aynen, ben de kaldırmam. Ben de hayatta kaldırmayı sevmiyorum.
Bugün Berat abinin kollarına bırakıyoruz kendimizi.
Aynen.
Berat abi benim saçım olacak mı cidden?
Senin efsane bir saçın olacak.
Vallahi.
Yemin ederim seni hiç kimse tanımayacak. Garanti veriyorum.
Gerçekten mi?
Sana garanti.
Çok heyecanlıyım.
Sefa'yı sollayabilirsin. Hiçbir şey diyemiyorsun ama yakışıklı diyebilirsin.
Ben de iddialıyım, Ahmet de iddialı. Bakalım buradan çıkarken kim daha yakışıklı olacak? Şimdiden dediğim gibi tahmin edin.
Ben Ahmet'i tutuyorum. <laughs> İki.
Beni seçin.
Yoruma iki yazın.
Beni seçin arkadaşlar. Yoruma bir yazın. Ben daha yakışıklı olacağım.
Sefa misafirimiz. Bugün Sefa'ya çok farklı bir tarz deneyeceğiz. Ee, efsane bir şey olacağını düşünüyorum. Evet Sefa, sen ne hissediyorsun?
Teşekkür ediyoruz. Sana güveniyoruz.
Berat abimizin güvenilir ellerine bırakıyoruz kendimizi. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Alışılmışın dışına çıkıyoruz. Bugün efsane bir şey olacak. Saçlarını renklendireceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Ben de ilk kez böyle bir şey deneyeceğim. Çok klasik, düz bir insanım. Berat abi dedi ki bana güven dedi. Bakalım nasıl bir tarz yaratacağım.
Başlıyoruz.
İlk defa saçıma böyle bir şeyler yaptırıyorum. Berat abi ne yapacak çok merak ediyorum. Boyatmam. Berat abi neler yapıyorsun bana? Hanım eve alır mı beni onu söyle.
Dostum bak kaç yıl oldu hatırlamıyorum ama o saçının önünü kalktığını bile görmedim yani, hiç hatırlamam.
Aynen.
Şimdi saçını griye boyatıyor ya.
Yani çünkü sen öyle bir değişim yaşayacaksın ki. Hani bambaşka bir adam olacaksın. Benim de bambaşka bir adam olmam lazım çünkü yarışıyoruz seninle. Seyirciye dedik ki kim daha yakışıklı olacak, kim daha çok değişecek dedik.
Ben iki diyorum.
Ahmet.
Bunun kafasını piliç mi? Piliç gibi sardılar.
Sen senle dalga geçiyordum ama uzaylılara benzedim lan.
<laughs> Harbiden ha. Yapsak mı bunu böyle?
Bir şey diyeceğim, beni pusuya düşürüp kel yapmayacaksınız değil mi Berat abi bugün?
Ahmet teklif etti de.
Gerçekten çok yakışıklı oluyorum. Bu arada Berat abinin bir sürü şampiyonluğu da var. O yüzden Berat abiyi tercih ettik arkadaşlar.
Yani var ya ancak ölüm bıraktırır Sefa'ya.
Evet. Buraları kullanın ki videoda yarın bir gün beni <laughs>
Sakıp giderse deli.
He. Rezil ederim. Haber kanallarına çıkartırım.
Evet, şimdi sizi biraz bekletme alacağım. Şimdi saçını açıcı yaptık. Açıcının belli bir süresi var. O süreyi değerlendirebilmek için bir manikür pedikür desteği alalım.
Neresi bura mı abi? Lazer epilasyon. Normalde tırnak makasının arkasındaki törpüyle <laughs> yapıyoruz. Tabii ki. Belki hiç daha önce böyle sanayici eli gibi el geldi mi? Silikonlu milikonlu.
Şimdiye kadar bizleri hep uzun saçlarda gördünüz. Peki ya saçı seyrek olanlar veya kel olanlar?
Kel mi cidden?
Bugün Ahmet'le harika bir saç tasarımı yapacağız. Saçlara protez uygulayacağız. Müthiş bir değişim olacak.
Kendini affettirmek için bana saç yaptırıyor bak.
Bak. Yok, affettirmek için değil, sevdiğim için, dostluk için.
Ahmet Bey, salonumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk abicim.
Bugün sizlere saç yapıyoruz, protez saç. Öncelikle sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok merak ediyorum. Yaklaşık yirmi beş yaşındayım. altı yedi yıldır saçım yok. Hiç kaldırdığımı hatırlamıyorum.
Hmm, neden yok acaba? Bir rahatsızlık falan mı geçirdiniz?
Aileden ırsi, rahatsızlığım yok.
Evet.
Askerde de daha çok döküldü aslında.
Aslında
Devamının sorumlusu da benim. E, videolarda Ahmet'in saçı birazcık vardı. E, A'da yaptım saçına.
He ya.
Sonra bir daha saçı çıkmadı. Kel Ahmet dedik. İnsanlar kel haliyle sevdi. İnşallah saçlı haliyle de severler.
Sağ olsunlar. Ben Berat abiye güveniyorum.
İnşallah. Saçların olsa nasıl taranmak isterdin?
Vallahi abi hiç olmadığı için bilmiyorum <laughs> şu anda.
Aynen. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Abi bak hele kadın saçına benziyor bu.
Açıyorum. Açıyorum.
Acun abi aç.
Ah!
Bu ne lan?
Ah! Oha! Ben sana hep söyleyeyim mi Ahmet?
Bitti mi işte bak bu kadar mı?
Ya o kadar mı değişir bir insan ya?
Harika.
Bunun da kesimi var, boyası var, cilası var. Bu öyle bir makine olacak ki. Şu an ham hali değil mi abi? Ama bence böyle kalsın kral ya. Abi ben ömrümde böyle...
Oğlum bu nasıl saç lan?
TikToker'lara benzedin.
Bak ben de böyle kalayım bak. Mükemmel değişim dediğim budur bak. Biz böyle... Bakın arkadaşlar. Jön Ahmet. Gel Ahmet. Saçlı Ahmet. Tazlak Ahmet. Gene buldu bizi bak. Gene geldi.
Hoş geldin.
Gene geldi. Diyarbakır'dayız biliyorsunuz. Berat abimizin yanındayız. Yalçın da bizim kardeşimiz. Önceki videolardan da tanırsınız. Gene geldi buldu bizi bak. Gene belaya düştük bak. Belaya bulaştık.
Bela düştük diyor. Ee, sevgili kuaförümü ağırlayan ben, tanıştıran ben. Önceki konumları atmışım, oradan bularaktan gelmiş Diyarbakır'a. Ne haber veriyor ne bir şey. Gelmiş buraya, ne haber veriyor, dur gel buradayım.
Hoş geldin.
Böyle bir arkadaşımız var.
Burada daha önemli bir an var.
Ama yine e, hoş geldin, sefa getirdin kardeş.
Her zaman kardeşiz yani.
Şu an önemli bir an var.
Ne?
Şu an ne yapıyoruz biliyor musun?
Gözünü kapatır mısın?
Benim saçımı falan boyadı Berat abi.
Oha, ciddi misin?
Vallahi.
Gözünü kapar mısın?
Yapma Berat abi bak. Açayım mı? Berat abi hani be, benim saçım gri olacak.
Ha, gri olacak. Bundan sonra gri işlemi yapıyoruz.
Yalçın.
Hemen bir yıkayalım sizi.
Bana ne olmuş?
Vallahi bebeğim şu an e, yumurtadan çıkmış sarı bir civcive benziyorsun şu an.
Vallahi ben memlekete gidemem ha böyle Berat abi. Ben oynamıyorum, ben vazgeçtim, beni bırak.
Gitti daha, saçın açıldı, o bitti.
Bu şey mi? Boyadın mı sen benim saçımı?
Evet.
Tanıştırdı beni Berat abiyle.
Tamam, ben tanıştırdım saçını, gel burada sarı mı yap dedim ya, Allah Allah.
Ben yapmadım, Berat abi dedi ki sana öyle bir imaj yapacağım ki dedi.
Küfür. Bak küfür etmiyorum, sansür de atmasın, küfür. Sefa küfür.
Bana küfür ona
Sana Sefa gel.
Berat abi hani ya gri yapacağım dedi, imaj yapacağım dedi. Bu ne ya?
Daha bu baş.
Sanki abi.
Her şey iyi güzel ilerliyordu manikür pedikür.
Kimin trendlerinde?
Bu şey mi? Yaptıklarımın öcü mü sabahtan beri? Abi yapma bunu, beni eve almazlar ya. Vallahi eve almaz. Beni kel yapın ya. Ahmet'in yerine ben geçeyim. Buradan ben kel olayım, Ahmet de saçlı ayrılsın. Her şeye rağmen masaj olayı güzel. Bir de bu yıkama olayı da güzel. Başarılı. İmaj yaparsın artık bir de yani.
Tabii tabii. İmaj dedin mi? İmaj eşittir Berat Polatoğlu. Abi reklamını yaptı, parasını da ver.
Tamam. Gerçekten ilk defa.
Yok yok, imaj dedin mi gerçekten Berat Polatoğlu kral. Abi ben şu an mesela saçın sarı olmuş. Civciv poposuna benzemişsin.
Oğlum daha yeni yeni başlıyor yapılacak. Yaktın saçımızı.
Hayır, bu asla yanmaz saçım. Çünkü özel bir işlem.
Sefa kındır gitti, Sefoş geldi. Selamun aleyküm. Sefoş. Kız abla, bundan sonra sana abla diyeceğim.
Ya bunlar ne ya? Abi bu kadar adamın bu V I P salonunda ne işi var? Biz buraya para veriyoruz ha.
İşi olmayan çıksın, ben de dahil.
V I P dedik geldik kral, hani millet geliyor bizle dalga geçiyor falan.
Ahmet Bey, sizi dışarı alabilir miyiz? Biz
Çık lan çaka.
Çok gıcık ya.
Senin tipine bak ya.
lütfen sizi çağırmayana kadar gelmeyin.
Tipine bak, benimle dalga geçiyor arkadaşlar. Berat abi bu iş nasıl oldu?
Oğlum ben Berat abi dedim ya.
Berat abi.
Adamda potansiyel var yani.
Şu an bile beni geçti ya.
Vay be, saçı bağlanıyor.
Ayıp ya. Güzel oluyor şerefsiz ya.
Çek de anama bir fotoğraf atayım.
Yok kardeş ben kabul etmem.
Hay Allah'ım inanamıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok garibime gitti ya.
Evet arkadaşlar, iki saat önce saçı yoktu. Şu anda saç modelini beğenmiyor, sürekli değiştiriyor. Elleri saçların içinden ayrılmadı. Ee, kendisine yeni bir saç kazandırdık. Ahmet Bey, güzel günlerde kullanın.
Çok teşekkür ediyorum abicim.
Neler hissediyorsunuz?
Eline koluna sağlık.
Bizimle paylaşabilir misiniz?
Çok iyi hissediyorum ya. Vallahi var ya, bu kadar iyi bir kuaföre daha önce hiç tıraş olmadım ya. O derece söylüyorum sana. Çok iyi. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Parmakları sürekli saçının içinde.
Vallahi billahi çok güzel bir duyguymuş.
Her gün yeni bir tarzda artık uyanırsın.
Aynen abi.
Güzel günlerde sağlıkla kullan.
Çok teşekkür ediyorum.
Saçına renklendirmeler yaptık. Ee, değerli düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşın. İyi olmuş mu, olmamış mı? Evet, sizin düşünceleriniz nedir yeni saç stilinizle ilgili?
Anlatılmaz yaşanır diyoruz. Kalite tesadüf değildir. Berat Polatoğlu. Gerçekten çok şaşırdık, bu kadarını beklemiyorduk.
Güzel günlerde sağlıkla kullanın.
Elinize sağlık.
Bizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Nedir bu işin günahı?
Şimdi öncelikle yapılan işlemleri size bir anlatayım. Sefa Bey'e üç yüz T L renklendirme yapıldı.
Evet abi. Tamam.
iki yüz T L saç sakal tasarımının bedeli, yetmiş T L kulak mumu, iki yüz elli T L cilt bakımı yapıldı.
Hı hı.
E, jacuzzi hizmeti kullandı yüz T L.
Tamam.
E, vücut ve koltuk altı. Hepsi toplam sekiz bin yedi yüz otuz.
Abi Allah'a emanet, hayırlı akşamlar.
Ahmet.
Aynen güzel para.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ee, Sefa, ee, ben e, şeydeyim, evdeyim.
Gel gel.
Beni ararsın.
Pazarlık yapacağız, sen yardım gel sen.
Ha pazarlıkta tamam, tamam okey.
Sen arayı bulacaksın, gel.
Abi ya ne yaptın abi, gel bir ortaya bulalım kurban olayım.
sekiz bin yedi yüz Ahmet'e gerçekten arkadaşlar.
Çakal bir de ben mi ödeyeceğim lan parayı?
Sağ olsun Berat abi de çok yardımcı oldu. Ahmet'i de ben de güzel bir e, imaja soktu. Hakkıdır. Hani bütün her şeyi tek tek yazdı zaten.
Yalnız elin titremesin.
sekiz bin yedi yüz elli ne yapsın? Söyle, arayı bul.
Berat abi yani arayı... Abi gel ne sende ne bende. beş bin iki yüz elli.
beş bin iki yüz elli, o zaman üstünü sen ver.
He. Şimdi beni niye kapat? beş iki yüz elliye kapatalım abi bu işi.
Yok olmaz. Olmaz.
beş çok, altı bin tamam altı.
Olsun o zaman. Hadi.
altı bin beş yüz.
Ya seyircileri kırma, altı bin.
altı bin. O zaman bir dakika kardeşim. Ne senin dediğin olsun, ne onun dediği olsun. Sadece benim dediğim olsun.
altı bin.
Adil olarak.
Niye? Niye?
altı bin iki yüz elli.
Yo yo altı bin, altı bin.
Niye? Yok yok.
altı bin iki yüz elli.
Seyircileri kırma.
Gidip bak götüreyim bunları ya.
Kardeşim bana saç ısmarladı.
Ha yok yok ben ısmarlamadım.
altı bin.
Yok yok yok.
Getir cüzdanı ver.
Senin cüzdanı çıkarıyorum ha.
Benim cüzdanımı ver.
Bana ne? Bana ne? Saç
sekiz bin yedi yüz liralık gerçek bakım yaptırdık. Bütün her şey tek tek kalem kalem yazıldı. Sağ olsun büyük bir indirim yaptı.
Evet bence de, bence de.
sekiz bin yedi yüz lirayı altı bin beş yüz liraya indirdi.
Çek hadi bir an önce çek buradan. Hadi bir an önce çek buradan.
Teşekkür ediyoruz. Çek.